Webrazzi T V'den bir kez daha merhaba. Girişim ofislerinde size Türkiye'deki internet girişimlerini tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün Kitapyurdu'nun misafiri olacağız. Buyurun. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hasan Mısırlıoğlu, Kitapyurdu'nun Bilgi İşlem Müdürü. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz, sağ olun. Şimdi Kitapyurdu'nu zaten yıllardır tanıyoruz. Adından da belli ama adet olduğu üzere biz biz sizden dinleyebilir miyiz?
Evet. Kitabın yurdu. Kitabın internetteki yurdu.
<laughs> Ne kadar oldu?
Yak- yaklaşık on beşinci yılımızı doldurduk. on beş yıldır e, Türkiye'de, Avrupa'da, hatta Amerika'da, dünyanın her yerine e, Türkçe ve diğer dillerde kitapları internet üzerinden e-ticaret sistemiyle satan Türkiye'nin öncü kuruluşlarından bir tanesiyiz.
Evet, yani on beş yıl önce Türkiye'de e-ticaret de yeniydi. Ee, evet, evet.
Yani e bir şey yoktu diyebiliriz. <laughs>
on beş yıl içinde hem e-ticarette hem kitap sektöründe çok şey değişti. Ee, tabii Kitapyurdu da değişti. Yani o zamandan bu zamana çok büyüdü. Mesela şu anda kaç çalışanı var?
E, yaklaşık yetmiş kişilik bir ekibimiz var.
Burada da hani büyük bir binada şu anda
Ee, yeni binamız bir buçuk yıla yakın bir zaman önce taşındık e, yeni binamıza. E, toplam iki bin metrekareye yakın kapalı alanımız var.
ciddi bir alan bu.
Evet, ciddi bir alan.
Burada hem e, ofis operasyonu burada, hem depo hem lojistik burada.
Evet, depomuz, e, operasyon kısmımız e, ve satın almamız, e, bilgi işlemimiz, e, hepsi bu binada topladık.
E, o zaman isterseniz burayı gezmeye başlayalım.
Buyurun.
Nereden başlayalım? Şuradan.
Tabii buyurun, böyle geçin.
Şimdi bu iki bin metrekarelik alanı gezmeye başlıyoruz.
Evet.
Şu anda içinde bulunduğumuz bölüm e, depo zannediyorum.
Evet, depo alanlarımızdan bir tanesi.
Bir tane daha var.
Evet, bir depomuz daha var, farklı bir katta.
E, ka- kaç yani bu kaç ürün vardır burada?
Yaklaşık e, yaklaşık yüz bine yakın kitap var şu anda gördüğünüz alanda.
Çok
E, bunların bazıları e, tek tek olmakla beraber adetli kitaplarımız da var. Toplam ürün sayımız, sitemizde ulaşabileceğiniz ürün sayısı üç yüz elli binin üzerinde. Hı hı.
kaç yayın evi vardır, kaç yazar vardır? Onlarla ilgili bilgiler hani var mıdır?
E, aktif e, sitemizde iki bine yakın yayın evinin ürünlerini bulabilirsiniz. E, bunların bir yarısı kadar da çok aktif yayıncılardır bunlar. Bazı yayın evleri tabii ki her sene her dönem ürün üretmiyor ama bine yakın yayın evi sürekli faal, sürekli üretim halinde.
Bu kadar fazla ürün, bu kadar fazla yayın evi, bu kadar fazla yazar, hani çeşitlilik çok fazla. Ee, arkada da ciddi bir yazılım var bütün bunu yöneten.
Evet. Elbette yani her sektörde olduğu gibi e-ticaret yapıyoruz. Biz de tabii teknolojinin nimetlerinden bu konuda fayda, faydalanıyoruz.
Evet.
Ee, bizim burada kullanmış olduğumuz yazılımımız on beş yıllık firma demiştik. Ee, ta başından itibaren Kitapyurdu'nun kendi öz kaynağıyla geliştirmiş olduğu, tecrübelerini aktardığı bir yazılım var. Ee, O yazılım üzerinde devam ediyor. Yani hem sitede gördüğü, müşterilerimizin gördüğü ön yüz, hem de back office diye tabir edeceğimiz arka planda bu bahsettiğimiz operasyonu yöneten yazılım tamamen Kitapyurdu'nun kendi bünyesinde çalıştırdığı ve geliştirdiği bir yazılım.
Yani şimdi burada arkadaşlar manuel olarak toplamasını yapıyor ama nereden neyi toplayacağını, buradaki barkod sistemleri, o e, terminallerin neye alacağını falan siz.
Evet. Terminallerimiz. Terminaller arkadaşlarımızın kılavuzları. Ee, arkadaşlarımız bir iş emri geldiği zaman arkadaşlarımıza genelde şurada gördüğünüz hücrelerle e, tarif ettiğim hücre diyebileceğimiz yerlere yönlendiriyor arkadaşlarımızı. Ve ilgili kitabı buradan e, toplayarak devam ediyorlar. Genelde bir şey için yani tüm stoğu bir arkadaşımız bir kere de bir tur alıyor ve o turlamanın sonunda da işte otuz iki adet e, siparişi aşağı operasyona indirmek üzere bir sepette topluyor.
Sonra aşağıya gidiyor. Aşağıda e, çok keyifli, eğlenceli, çok ilginç bir yer orası.
Evet.
Şimdi orayı bir sizden dinleyelim, oradaki süreci.
Evet. Aşağıda, aşağıdaki şey bir, e, bu otuz iki tane siparişi elle değil bir makine yardımıyla ayırıyoruz. Dolayısıyla makinede kitapların üzerlerindeki barkodlarından kimliklerini tespit ederek ilgili siparişin sepetine koyuyor ve bir sepetten otuz iki tane yavru sepetimiz oluyor. Hı. Ve her sepette e, bir sipariş etiketiyle eşleşerek paket kısmına geçiyor. geçiyor.
Evet, orada
Birinci aşama siparişleri ayırma diyebiliriz.
evet. Orada o makine kendisi e, barkodundan okuyup ayırıyor.
Evet.
Ondan sonra da sepetlere dağılıyor.
Aynen.
Ondan sonra da asıl e, şimdi ben daha önce görmemiştim böyle bir makine.
Evet.
Duymamıştım da. Yani efsane olarak duymuştum ama gerçekten hani kullanıldığını ilk defa burada gördüm. O çok özel bir makine. Bir onu anlatabilir misiniz? Ondan sonraki kargolama kısmı, paketleme kısmı daha doğrusu.
Tabii e-ticaretin önemli ayaklarından bir tanesi. Dolayısıyla tamamlayıcı ve önemli bir unsur olarak biz hem kargoyu hem de paketi çok önemsedik. Hep önemsedik. Paketlemeyi önemsediğimiz için de paketlemede bir standardımız olsun istedik. Ve belli bir ebada kadar ki yani yüzde seksen yüzde doksana yakındır genel siparişlerin. Onları paketleyen bir makina, makine parkımıza kattık. Bir buçuk aydır makineyi kullanarak paketleme yapıyoruz. Paketleme makinemizin özelliği şu: üzerine yerleştirilen kitapları kendisi ölçüyor. O kitapların boyutlarına uygun bir karton kullanarak o kitaba, o, o pakete özel boyutlarda bir kutunun içine koyuyor, kapatıyor, yapıştırıyor ve üzerine müşterimizin o e, kimin siparişi ise onun adresinin ve e, sipariş numarasının olduğu bir etiket basarak kargoya hazır hale gelmesini sağlıyor.
E, eğlenceli bir makine.
Evet.
İzlemesi de çok keyifli bir makine.
Evet. Şimdi normalde e-ticarette farklı koli boyutları, ebatları vardır ve hani ürün gönderilecek olan ürün ebatına göre en yakını seçilir ama içinde boşluk kalır.
Evet. Evet.
Buradaki fark koli yok.
Buradaki fark her, her kutu fit diyebilirim.
<laughs> Evet.
Her kutu fit. Yani ne kadar yükseklikte ve ne kadar genişlikte, ne kadar derinlikte olması gerekiyorsa e, hazırlanan kutu tam da o ürüne göre.
Evet. E, tam ona göre kesiyor. Makine kendisi ölçüyor.
Hı hı.
Ona en uygun ebatlarda şeyi koliyi kesiyor.
Hı hı. Evet. Evet.
Ki o da bir rulo bu arada.
Evet. Bir rulodan besleniyor.
E, ondan sonra onu uygun şekilde katlıyor, yapıştırıyor ve e, tam hani fit dediğiniz gibi yani tam o şekilde bir e, şey yapıyor.
Hı hı. Evet.
Bu da aslında o kadar çok şeyi kurtarıyor ki hani işin içinde olanlar mutlaka hepsi şey yapıyor ama
Tabii şu anda yani bu paketleme aşamasında baştan sona konuştuğumuz her şey normal şartlarda insan eliyle yapılan e, bir şeydi. İki e, sorun var. Yani birincisi yorucu bir süreç. E, ikincisi hataya meyilli bir süreç. E, yani hemen hemen her adımın tekrar kontrol edilmesi gerekiyordu. E, burada bir insanın işini daha kolaylaştıran bir e, şey var. Yine insanlar var, yine paketçilerimiz var, yine çalışıyorlar ama eskisi kadar yorulmuyorlar. E, ve tabii ki hata oranı da çok daha düşük oluyor.
evet, bir de hız gibi bir faktör var zannediyorum yani.
Elbette, elbette önemli faktörlerden bir tanesi de o. Yani bizim e, makinemizden şu anda sekiz saniyede bir paket e, yapılmış bir paket alabiliyoruz.
Yani insan eliyle böyle bir şey mümkün değil sekiz saniyede bir paket.
Mümkün değil tabii.
Yani ne kadar hani usta olursa olsun.
Değil.
Çok tabii özel ve çok şey ve bu Türkiye'de de başka bir benzeri.
Türkiye'de de ilk, Avrupa'da da ikinci. Ee, yani dolayısıyla dünyada da aslında e, ikinci ürün diyebiliriz. Yani bunu e, başka bir yerde görme şansınız şu an için yok.
Evet, bu da işte hem hız kazandırıyor, hata payını arttırıyor, e, kargo maliyetlerini de düşürüyordur diye tahmin ediyorum.
Kargo maliyetlerinde de dolaylı olarak bir e, etkisi etkisi oluyor.
Hani desi itibariyle.
Desi itibariyle de oluyor. Kendi e, kullandığı e, paketin üzerine biz herhangi bir kargo firmasından e, bir zarf veya şey yapmıyoruz. Aşağıda göreceksiniz. Kutumuz ve üzerine e, çektiğimiz jelatinle beraber bizden o şekilde çıkıyor. Yani bizden buradan çıktığı halde müşteriye gidiyor. Herhangi bir şekilde kargo firmasının e, bir poşetlemesi vesairesi gibi gerek kalmıyor. Çünkü taşınırken ürünün başına bir takım şeyler gelme ihtimali var. Yağmur var, çamur var, düşme ihtimali var. Ee, biz son olarak bir kere daha koruyoruz paketi bu tip şeylerden e, ıslanmasın vesaire başına bir şey gelmesin diye. E, dolayısıyla e, müşterimizin eline sevdiği kitabı sapasağlam ulaştırmaya çalışıyoruz.
Gerçekten o özellikle ilgi çekici kısımlardan biri. Peki on beş yıllık macera devam ediyor ve şu anda böyle çok keyifli bir noktasındayız.
Evet. Evet.
Bundan sonrasıyla ilgili nedir planlar? Neler yapmayı düşünüyorsunuz?
Ee, biz pazara güveniyoruz, inanıyoruz. Okuyucularımıza, müşterilerimize e, güveniyoruz. E, Ve daha da satışlarımızı da hem adet olarak, volüm olarak arttırma niyetindeyiz. Bir de yeni teknolojiler kullandığınız zaman işte bir, bir takım dijital teknolojiler söz konusu. E-kitap gibi. Ee, ona hazırlık yapıyoruz. Bir taraftan e-kitapla ilgili yeni sitemizin yanında e-kitapla ilgili hazırlıklarımız da devam ediyor.
Tabii o da sonuçta önümüzdeki dönemde de artarak büyüyecek bir alan olacak mutlaka.
Evet, evet.
Peki, çok teşekkür ederiz. Bizi ağırladığınız ve ofisi gezdirdiğiniz için.
Rica ederiz.
Ee, size başarılar diliyoruz önümüzdeki dönemde.
Rica ederiz. Teşekkür ediyoruz. Biz de size çok başarılar diliyoruz.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Webrazzi Girişim Ofislerinde bugün Kitapyurdu'nun misafiriydik. Başka bir hafta, başka bir ofiste görüşmek üzere. Hoşça kalın.